Yaşlanma karşıtı cerrahilerde hastanın yaşlanma etkilerini hissetmeye başladığında hocam, sarkmaları hissettiği zaman ameliyat için doğru zaman başlamış oluyor.
Tabii ki. Tabii.
Ama genç cerrahisinde özellikle sizin yaptığınız şekil cerrahileri, çene kemikleri ve maksifasiyelde yaptığınız büyük yapılandırma ameliyatlarını izliyoruz sürekli. Gençlerde şekil değiştirmek için ya da daha atraktif, daha farklı bir yüze sahip olmak için de ameliyatlar mümkün.
Burada herhangi bir sarkması olmayan hastalar biraz daha bu atraktif bir yüz, daha çekici bir yüz elde etmek için yaptığımız bazı endoskopik girişimler de var. Bu dediğim gibi piyasada Fox Eyes, Cat Eyes, badem göz diye geçer ama asıl adı şakak germe, kaş kaldırma ve alın germeyle kombine yapılan bir işlemdir.
Hocam siz endoskopi ekolündesiniz. Endoskopi ameliyatlarınızla meşhursunuz. Şimdi siz aslında göz üst kapağı ve göz altı torbaları ameliyatına çok inanmıyorsunuz. Bu ameliyatları siz reddediyorsanız ne öneriyorsunuz? Yani yaşlarda anlatır mısınız?
Evet, aslında göz kapağı ameliyatlarını yapıyoruz tabii ki, ameliyatın parçası olarak ama burada diş yolumuz biraz farklı. Şimdi üst göz kapağında mutlaka deri fazlalıkları, sarkmalar oluşuyor. Bunu bir şekilde mutlaka almak gerekiyor. Ama alt göz kapağında cilt fazlalığı veya biraz torba varsa bunu hemen almıyoruz. Önce bir orta yüz bölgesini onarıp ondan sonra alt göz kapağını yapıyoruz. Bunun sebebi şu, orta yüzün aşağı düşmesi. Orta yüz aşağı düştüğü için alt göz kapağında yaşlanma belirtileri başlıyor. Ne gibi? E, torba, sarkma gibi sıkıntılar başlıyor. Bunu direkt buradan kesip çözmek yerine herhangi bir alt göz kapağının kesi yapmadan orta yüzü yukarı kaldırarak buradaki sorunların büyük çoğunluğunu çözüyoruz.